Dişimi çekerken bir alet yukarıdan indirdi böyle. Testere gibi bir şey.
Vinçle mi çektiler?
Testere değil. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum.
Siz
Şimdi 1,5 saat uğraştı. Çekemeyince tarafımı, etlerini, dişin etrafındaki Diş dişi öyle çekti çıkardı.
Diş mi diyor, dış mı diyor? Nasıl dikiş oluyor?
Siz de mi öyle yapıyorsunuz?
Benim mesleğimde zaman kavramı yoktur. Benim mesleğimde kendi zamanınızı kendiniz yaratırsınız. Öyle derinlere, öyle enginlere gidersiniz ki yani size anlatamam. Karşınızda bir kağıt, bir kalem, bir fırça. Bu çizdiğiniz şeyin içine girersiniz. Orada ilerlersiniz. Zaman orada başlar. Buradaki zamanı bırakır. O zamanın içine girersiniz. Nasıl anlatayım? Bu bir kuşun uçması gibi bir şey. Bir yağmurun yağması gibi. Veya hani bir an kendinizi özgür hissedersiniz ya, dışarı atarsınız. Koşmak istersiniz, bağırmak istersiniz. Onun gibi bir duygu. Galiba ben bu yüzden ressamlığı seçtim. Çünkü çok özgür ruhlu bir insanım.